Pas, pas, pas. Yay. Şurayı açalım. Ha. Aa. Tekrardan. Tamam çık ya. Hop. Lan. Of. Pas, pas, pas. Hop. Bak, kaybettim. Pas, pas, pas. Pas. Hı? Lan. Lan. Bu ne ya? Of. Şunu atalım. Lan. Dondurma. Dondurma ister misiniz? Alın. $1 sadece. Al bakalım. Al bakalım. Mis. Lan. Nasıl oldu? Dondurma ister misiniz? Evet evet, kesinlikle. Alın. Tüm dondurmaları verin. Gelin buraya. Burayı her yeri temizle. Hadi. Ah. Merhaba. Ne yapıyorsun? İyiyim. Aa. Alın. Paranızı verin. Verin paranızı. Ver. Al. Hadi. Yay. Aa, hadi dondurma satalım. Param yok. Dondurma. Dondurma. Dondurma isteyen var mı? 2 dondurma hemen geliyor. Şöyle alın bakalım. Alın efendim. Verin. Teşekkürler. Alın. Al kanka. Hadi bakalım. Vay, vay. Görüşürüz. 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 Arkadaşlar dalga geliyor, dalga geliyor. Denizaltı, denizaltı. Dondurma ister misin? Evet. Al bakalım. Al. Al. Görüşürüz. Arkadaşlar dalga geliyor, denizaltı.
Uy. Uy. Bombalar. Aferin, çak çak çak. Ha? Ha? Ne oluyor ya? Ha? Ha, hayır. 500 bin. Aa.
Çok sinirliyim.
Aa.
Bak çok sinirliyim. Hele Ayşe ablayı geldi göreceğim diyeceğim. Sen ne diyorsun ya?
Aa, evet. Ay, koş koş yürü.